Haberin gelir bana, duyarım nasıl olsa, bilirim kimlerlesin, ne yaptın, neler ettin, aklım fikrim hep sende.
Koşunun yapılacağı 22 Temmuz günü bütün yurtta rekor sıcaklıkların yaşanacağını meteoroloji söylüyordu. Açıkçası bu kadar sıcak bir havada kendimi zorlama konusunda epey bir tereddüt içindeydim. Haksız sayılmaz mı? Çünkü 40 kişi koşuyu bitiremeyip terk etti. Ancak gitmeye karar verdikten sonra ayrıntılı bir taktik oluşturdum. Neler yaptığımı videonun sonunda anlatıyorum. Bence önemli, bir göz atmanızı öneririm. Ufukçum ne diyorsun?
Bir yıl sonra yine geldik.
İki yıl sonra.
Hayırlısıyla.
<laughs> Geçen yıl gelememiştim. Uludağ'a çadır kurabilmek için sarı alana buraya şeye gelmek gerekiyor. Milli Park Müdürlüğü'ne gelmek gerekiyor. Çadırın bir gecesi 100 lira. Elden veremiyorsunuz. Şöyle bir işlem yapılıyor. Çünkü jandarma çadırları söktürüyor. Biz şu anda legaliz artık. Kamp alanında istediğimiz yere çadırımızı kuracağız. Güzel dinleneceğiz. Ha bu arada ateş yakamıyoruz tüple bile olsa. Evet, durum böyle. Buraya gelenler önce sarı alana uğrayacaklar. Arkadaki binaya girecekler. Ondan sonra aslanlar gibi çadırlarını kurabilecekler.
Paralarını verecekler.
Çadır yerimizi bulduk. Burada çadır yeri bulmak biraz zor. Ama oradaki yani insanlara uzak olalım, fazla gürültü gelmesin diye düşündük.
Evet, bir Mercedes yarışta lider gidecek, sizi parkura kadar sevgili çocuklar. Evet, uğurlayacak. Yaklaşık 500 kişi start alacak burada.
500 kişi de fena değil ya start için.
Olacak. İşte bravo Run. 1,5 dakika, 3 dakika.
Böyle kalabalık görmemiştim.
Evet.
Muazzam bir kalabalık var.
30 all together, hands up. Güzel. We will rock you.
Uzun bir start olacak. Gerçekten çok keyifli, kalabalık bir start. Evet, harikasınız, harikasınız. Hepinize başarılar.
Hadi Ufuk, görüşürüz akşama. 1800 metredeyiz ve inanılmaz sıcak. Bugün çok zor bir gün olacak. Ne işim var benim burada ya? Ekibin yarısı yürüyor şu anda. Ama bu son yarısı. Ön yarı koştu gitti. Şu anda parkın en yüksek noktası. Yarışın hemen başındayız. Gördüğünüz gibi dağlarımızda büyük bir trafik tıkanıklığı var. <laughs> Aynı yerden yine geçiyoruz. Çok güzel bir kapı burası.
Başarılar abi.
Teşekkürler.
YouTube videonu gördüm abi, izledim.
<laughs> Sağ olasın.
Tebrikler.
İstasyon nerede?
600 metre.
Oo, çok değiştirmişsiniz. Evet, istasyon buradaymış. İyice okuttunuz mu? Çok tatlısınız.
Evet, teşekkürler.
Durmayalım, durmayalım. Çok güzel ortam. Harika ortam. Bu bölge böyle birinci şeyden sonra. Biraz çıkış, biraz düz, biraz çıkış. Uzun bir iniş olacak herhalde arkasında. Tekrar inmeye başladık. 2 sene önce buraları kapkaranlıktı geçtiğimde.
Diziniz nasıl oldu, iyi mi?
Gayet güzel.
Bir ara videonuzu seyrettim mi?
Parol aldım şu anda. Dizler ağrımaya başlayacak çünkü.
Gidiyorum.
Geç hocam sen de.
<laughs> Ben geçecek halim yok.
<laughs> Tamam. Olduğu kadar.
İyi toz çıkmış ya. Devasa yollar açmışlar buralara. Çok keyifli ya. Oh, 15'e geldik. 15'e geçtik daha doğrusu. Çok iyi geldi buraya kadar. Ah, evet, güneş sıcak vesaire. Bakalım bundan sonra ne gösterecek. Bakacak noktasına geliyoruz. Gerçi videoda çıkmıyor bu Bursa ama olsun. Yine de korkunç bir şehir olduğunu söylemeliyim aşağıda. Uçsuz bucaksız bir şehir. Arkada da bakacak gözüküyor. Çok güzel bir manzara, çok ürkütücü aynı zamanda. Bir sebebi yok ama neşem çok yerinde. Yok lan, sebebi var, çok güzel gidiyor yol. Çok güzel bir görüntü. Softa Boğan Deresi. Gençliğimizde çok dolaştık buralarda. Motor su kaynatmaya başladı değil mi? No, no Turkish?
No, sorry. New Zealand.
<laughs> Oh yeah, so far away. <laughs> Yeah, welcome. <laughs> It's too hot, too hot.
Thank you.
It's not normal. But congratulations.
It's gorgeous, isn't it, though? Beautiful.
Bundan sonrası çok kolay.
<laughs> Kim dedi ona kolay diye?
Evet, kolay gelsin.
Hocam çarpılırsın.
Gel CP'ye gel. 3 kilometre çok kolay hocam bundan sonra. 3 kilometre.
Hüseyin abi yemin ediyorum var ya.
Harbiden 3 kilometre çok kolay hocam.
Vallahi bak çarpılacaksın.
Bak 3
Veriyorum gazı ama bir şey yok.
Çarpılacaksın, çarpılacaksın.
hocam 3 kilometresi çok kolay. Gerçekten bak.
Ondan sonra 10 kilometre kalıyor.
Al hocam al bunu al.
Ah.
İleri doğru geçti. Hadi olsun.
Tam 3 saat oldu başladı.
Cut-off yoktur hocam burada ya.
Devam. Yola çıkıyorum.
Kim gelirse alırız burada. Hadi hocam bak ne kadar güzel koşuyor ya.
En zor kısma geliyoruz şimdi. Parkurun en aşağı noktasındayız şu anda. Büyük ihtimalle ısı 35 <laughs> derece falan. Biraz yavaşladık tabii haliyle. Orman içinde daha rahat edeceğimizi ummak istiyorum.
Evet, su buydu, kurumamış. Aa, yanlış yere bakıyorum, tamam. Teşekkür ederim.
Çok sağlam bir yokuş. Ben de bu vaziyetteyim. Oh. Bir arıza yok ama çok su kaybediyorum. Dolayısıyla çok su içiyorum. Sanırım o müthiş yokuşu bitirdik. Hafif çıkışlar var bundan sonra ama çok sıkı yorucuydu ya. Oh. Biraz koşmaya çalışayım. Nasıl koşacağımı unuttum ama olsun. Saat 5:38. Yine 2 sene önce geldim, saatte geleceğim LCP'ye. Yazık, bu sene çok daha formdaydım halbuki. Bu sene CP'ye 10 dakika daha erken geldim. Yine büyük başarı. Oh. CP'ye uzaktan bakıyoruz. 35 dakika kaldı. Şu anda Çobankaya'dayız. Yine geçen seneki aynı bitireceğim herhalde. Türkiye sıcaklık rekorları kırdığı bir günde sağ salim bitiriyorum. Teşekkürler.
Tebrikler Haldun Hocam. Hoş geldiniz.
Hey, <laughs> hoş bulduk. Oh.
Tebrikler Haldun Hocam. Hoş geldiniz. Tebrik ederiz.
Oh, nasıl?
Ben iyiyim. Eşiniz merakla sizi bekliyor.
Nerede?
Telefonda. <laughs>
Sağ olun, sağ olun.
Tebrik ederim.
Sağ olun. <laughs> Lay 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 lay.
Tebrikler, ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Uludağ 30K parkuru neredeyse tam ortasına ayrılmış iki ayrı bölümden oluşuyor. Birinci bölümde 1900 metreden 700 metrelere kadar neredeyse sürekli bir iniş yapıyorsunuz. Çıkışlar var ama sürekli bir iniş yapıyorsunuz ve bazı yerler bayağı dik iniyor. İkinci bölümde ise işte ortasındaki Zeyniler Köyü diyelim, oradan sürekli tırmanıyorsunuz ve çok sert bir tırmanış var. Uludağ 30K parkurunda baton kullanımı bence şart. Fakat ben birinci bölümde, yani ağırlıklı olan, iniş olan bölümde hiç baton kullanmadım. Çünkü tamamen ellerimle sağlayacağım dengeye güvendim ve oldukça hızlı hareket etmeye çalıştım. Bu hızlı hareket ederken de özellikle giydiğim ayakkabıya güvenmek istiyordum ve tahminimden daha iyi sonuç elde ettim. Ayakkabımı göstereyim. Kusura bakmayın, gayet kirli şu an, hala temizlemedim geldiği gibi. Bu ayakkabı Decathlon'un sattığı neymiş? TR2 Trail diye bir ayakkabı. Satın aldığımda piyasadaki bilinen markalara göre çok daha ucuz bir ayakkabıydı. Fakat çok yumuşak. Dolayısıyla tırnaklarımın kırılması falan söz konusu olmadı ve çok iyi tutuyordu. Bu ayakkabıyı 40 kilometrenin altındaki koşular için diye pazarlamışlardı. Çok uzun koşular için değil. Fakat ayakkabının yumuşaklığı ve iyi tutuş olması son derece rahat ettirdi ve çok hızlı hareket edebildiğim inişti. Dolayısıyla daha sonra ikinci bölümdeki çıkışta geri kalacağımı bildiğim için burada biraz risk alarak çok hızlı hareket etmek durumundaydım. Başta da söylediğim gibi beni en çok endişelendiren konu aşırı su kaybından parkuru bitirememek durumuydu. Şimdi aşırı su kaybında şöyle bir problem var. Sadece su kaybetmiyorsunuz. Yani pek çok dağda pınar var. Oradan içebilirsiniz. Fakat bir nokta geliyor, o kadar fazla vücut Tuz kaybediyor ki tuz, potasyum, işte magnezyum kaybediyor. Bu kayıptan sonra müthiş bir yorgunluk, çok ağır kramplar hepsi olabilecek durumdaydı. O yüzden biraz koşucuların çok hoşlanmayacağı şekilde yüklü yola çıktım. Yanımda çıkarken 1 litrelik soğuk çay vardı. 2 tane de Powerade vardı. Bu markalardan aldığım herhangi bir sponsorluk falan yok fakat kullandığım için bunu söylemek zorundayım. 2 litre sıvı ile yola çıktım ve bu sıvılar düz su değillerdi. Özellikle bu soğuk çayın şeyi çok hoşuma gidiyor. Şekerli oluşu ve Powerade de bana potasyum desteği veriyor. Bir yerden sonra da bunu çok kullanıyorum. Magnezyum desteği, Magno. Kendi içtiğim suyun içine bunlardan bir tane atıyordum. Bir de bildiğimiz restoranlarda falan olan sofra tuzu. Ne zaman bir magnezyum tablet atsam içine bir de sofra tuzu koydum. Normal suluklarımın içine. Bu şekilde sanıyorum doğru bir hareket yapmışım ve çok rahat bir şekilde en azından su kaybı açısından bitirdim. Fakat vücut öyle bir yorulmuş ki, o kadar kendini harcamış ki koşunun üzerinden 5 gün geçmesine rağmen hala yorgunluğu, bitkinliği sürüyor. Yavaş yavaş toplayacak herhalde kendini.